Şimdi böyle maçlarda, derbi maçlarda sonucu kestirmek önceden gerçekten zor. İki takımın gücü de ortada. Ben diyeceğim ki iyi oynayan kazansın.
Amacımız galibiyet. En güzel şey de galibiyet. İnşallah bunu başaracağız. O güçteyiz yani.
Yine Rıza. Feyyaz. Feyyaz. Hayrettin çıktı, kaydı. Bir plase Hayrettin. Kayıyor ama çabuk kalkıyor. Ara pası Muhammed de yine bırakıyor Hakan. Güçşov Erdal'a oynadı. Erdal'a yapılan hareket faul. Recep aynı kanıda değil. Birden sinirleniyor ve sarı kartı görüyor. Yayın bir metre kırmızı çıkıyor. Tugay'dan bir vuruş gelebilir. Götz dokunabilir. Erdal basar. Tugay vurur. Metin çıkarır. Metin, Feyyaz. Şimdi Mehmet vuruyor. Feyyaz top ağlarda. Mehmet'in vuruşu uzak direğe doğru yerden geliyor ve yirmi dördüncü dakikada Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Evet, yine Beşiktaş bir kişi eksik. Yine Beşiktaş bir sıfır önde. Arka direğe doğru kalkıyor. Bir kafa boşta kaldı ve top ağlarda gol Hakan. otuz beşinci dakikada Galatasaray Hakan'la durumu bir bir yaptı. Bir ara pası Feyyaz birebir kalıyor. Atıyor Götz'ün arkasına. Hayrettin çıkıyor ve topa doğru uzanıyor. Feyyaz Hayrettin'e takılıyor. Orada bizim yorumumuz boş. Evet, bu arada Hayrettin'e Metin arasında bir itişme var. Bir e, bu fiziksel bir itişmeye de dönüyor. Bunun yorumu buradan çok güç. Feyyaz ve Hakan'dan iki golcüden birer gol ve karşılaşmanın ilk yarısında Beşiktaş bir, Galatasaray bir. Yusuf karşısına geldi. Metin, Mehmet sert vuruyor, direkten dönüyor. Hem de sahanın ortasına bir daha Mehmet. Bir de bu açıdan izliyoruz. Falco da ceza alanı içerisinde. Hakan bir kafa, Rıza çıkardı. Erdal, Muhammed sert vuruyor ve direğe adeta asılı kaldı Metin. Kendini zor çözdü ağlardan. Tam çatala gidiyordu. Madida. Madida Muhammed'den sıyrılıyor ve kırmızı kart görüyor Muhammed. Çünkü bir sarı kartı vardı. Tugay. Kavisli bir top. Stuff arkaya düşüyor. Top ağlarda gol. Stuff ön direk yaptı. Arkaya kalenin içine indirdi topu. Stuff dokunduysa onun golü, onu kutluyorlar. Sahanın diğer tarafında doğrudan golse Tugay'ın golü, Tugay'ı kutluyorlar.
Metin. Metin'in hareketi sert. Kart gerektiriyor. Kırmızı kart Metin'e çıkıyor. Ve gol için dokuz kişilik Beşiktaş her türlü riske giriyor. Şimdi Hakan sıyrıldı rakibinden. Gole gidiyor. Bir plase topu ağlarda. Hakan durumu üç bir yapıyor. Beşiktaş defansını boşalttı. Kalesinde de Hakan'ın plasesiyle üçüncü golü gördü. Sabri Çelik oyunu bitiriyor ve Galatasaray Beşiktaş'ı üç bir yeniyor.
Hakan, mükemmel bir futbol oynadı. İki golün var ve Beşiktaş'ın namağlup unvanına son verdin.
Çok teşekkürler. Sağ olun seyircimiz.
Evet, neler söyleyeceksin?
Her şeyden önce çok mutluyuz. Beşiktaş gerçekten Türk futbolunun kalite takımlarından biri. Bugüne kadar kırk sekiz maçtır yenilmiyorlardı. Yendik yani, galibiyetten mutluyuz. Beşiktaş'ın bu başarısını ayrıca kutluyorum.